L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore and love is all that I can give to you. Oh, love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you.
Herkese iyi akşamlar. Vakıfbank Karamürsel Şube Müdürüyüm.
Ben de Necla Türkmen. Elimden ne geliyorsa yapmaya çalışırım.
Ben de memleketim adına bir şeyler yapmak istiyorum. Elimden geldiği kadar katkıda bulunacağım.
Yanınızda olacağıma şeref ve namus sözü.
Teşekkür ederim.
Böyle bir oluşum için e, Semih kardeşimizi arayınca biz de e, Karamürsel sevdalısı olduğumuz için e, koşa koşa geldik.
Ben Didem Kadriye Bozdağ, Turan Bozdağ'ın kızı, en küçük kızıyım ama Karamürsel bizim için bambaşka.
on bir yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Gayrimenkul gıda yönetim üzerine birkaç tane şirketim var. Karamürsel'de bir turizm şirketi açtık bir buçuk yıl önce. Karamürsel'i çok seviyorum. Semih abiler de öyle. Ben de elimden geldiğince destek olmak için buradayım.
Adım Ercan Murat. Karamürsel T V'nin sahibiyim. Valla seviyorum, üşenmiyorum yani. Her gün gidiyorum Karamürsel'e, geri geliyorum. Mümkün olduğunca da Karamürsel'de kalmaya çalışıyorum.
Karamürsel çevre ilçeleri ve illerinde aktif olan bir optik şirketimiz var, Doğan Optik olarak. Semih abi bizi davet ettikten sonra seve seve geliriz dedim.
Ben Bilgütay Bağdat. Karamürsel bizim için vazgeçilmez bir yaşam kenti ve orada olmaktan da büyük gurur duyuyorum.
Rahmetli babam eski belediye başkanlığı da yaptığı için Karamürsel'le bir bağımız çok farklı. Burada olmak çok keyifli oldu. İnşallah bir faydam olur. En ufak bir faydam olursa çok keyif alırım.
Hepiniz hoş geldiniz. Turusan Bağcı, Refik Bağcı'nın oğluyum. Çok büyük gruplara sigorta danışmanlığı yapıyoruz. Aynı zamanda sigorta acentaları da başkanlığını da yapıyorum.
on iki yıldan beri de iki üniversitede hocayım. Hep böyle hepinizle bir bağ olması çok keyifli. Acayip heyecan ve istek duyuyoruz. İnşallah bunu bu kadar değerli insanla çok iyi bir yapıyı kuracağız diye düşünüyorum. Karamürsel'e, çocuklarımıza, onların çocuklarına, gençlere, kadınlara, spora, her şeye çok güzel destek sağlayacağız. Herhalde Karamürsel bugüne kadar hak ettiği payı hiç alamadı. Hani İstanbul'a bu kadar yakın olup Turan abinin söylediği gibi Bursa, hani bu kadar şey içinde olup da pay alamayan başka herhalde. O da herhalde o birliği kuramamaktan. Biz iş adamları, iş insanları, sanayiciler, e, akademisyenler bu işin bir ucundan tuttuk mu en azından bundan sonrasını kurtaracağız.
Çok büyük hedeflerimiz olmalı. Biz Fahri sizin hamalınızız, ırgatınızız. Fikir vermek. Çünkü her insan gelişebilir. Hiç kimse kimseden üstün değil. Bizde okuyanlar cehalete gitmiş, okumayanlar kendini yetiştirmiş ama ulaşamamışlar. Birleşememişler. Karamürsel ya, İznik Gölü'ne kadar gelmiş. Dağı taşı su, onun ötesi göl, gölün üstü dağ, dağ ve gölün önü İznik Körfezi. Çok büyük Allah size nimet vermiş. Biz bunun nimetlerini şimdi dile getiriyoruz. Ben isterdim ki bu otuz yıl evvel gündeme gelsin ama geç kalmış sayılırız.
Şimdi yemek yerken biraz da bu işin hikayesini anlatalım. Ee, istiyorum herkes bilsin diye. Tabii biz İstanbul'da yaşayanlar olarak bir kere Karamürsel özlemi olan insanlarız. Yani ben özellikle şahsi adıma söyleyeyim ki burada da İstanbul'da yaşayan dostlarımız da bunun farkında. Ee, zaman zaman Karamürsel'e gitsek de e, neticede bir özlemimiz oluyor. Şimdi kendi şirketlerimizde ve çalışanlarımızda Türkiye'nin çeşitli vilayetlerinden, kasabalarından insanlar yaşıyor. Fakat onların hep şöyle bir e, birebir şahit olduğum, yaşadığım olaylar var. Yani bugün Tokat'ın Erbaa ilçesinin herhangi bir köyünün bir derneği var İstanbul'da. Aralarında hastalanan oluyor ya da vefatı olan oluyor ya da ekonomik ihtiyacı olan oluyor ya da iş ihtiyacı oluyor. Hemen bakıyorsunuz aynı anda kenetleniyorlar, o dernek o insanlara yardım ediyor. Tabii biz böyle değiliz. Biz Sosyal Yardımlaşma Derneği değiliz. Biz tamamen iş insanlarının bir araya geldiği, Karamürsel'e katma değer ve ekonomi sağlayacak ne yapabiliriz onun mücadelesi içindeyiz. Biz yaklaşık bir buçuk ay evvel Ali Bey'in vasıtasıyla beni aradı, bu derneğe kuralım dedi. Okey dedim, kuralım ama önce İstanbul dedim. Önce İstanbul'daki iş insanlarını bir araya getirelim. Zaten Karamürsel'de yaşayan insanlar birbirlerine bir ticari hayat içerisinde devam ediyorlar. Önemli olan Karamürsel'e katma değeri sağlayacak, Karamürsel'in dışında faaliyet gösteren iş insanları.
Bunları da nasıl yaparız dediğimizde biz öncelikle dedik ki bu toplantı İstanbul'da karma, Karamürsel'den bir kısım iş insanları, bir kısım İstanbul'dan bir araya gelerek, yemekler yiyerek, sohbetler ederek bir network oluşturalım. Ve bunda da bana göre ben çok doğru yolda olduğumuza inanıyorum. Çünkü her toplantıda yeni arkadaşlarımız, yeni dostlarımız, yeni abilerimiz, yeni iş insanları toplantıya katılıyor. Ve bu toplantılar sonucunda da e, daha sonrası için, Karamürsel için benimle, Ali Bey'le ya da işte Tursan Bey'le fikir alışverişinde bulunuyorlar. Yani bir dostumuz diyor ki Karamürsel'de tarım için ben destek olurum. Tohum veririm, fide veririm, kontrat yaparım, yetiştirsin satın alırım diyor. Bir dostumuz diyor ki ben hayvan veririm, e, hayvanı veririm, yetiştirir, sütünü alırım, hayvanın etini alırım, kontrat yaparım, satın alırım. Bir dostumuz diyor ki ben yat marina yaparım, bütün de maliyeti bana ait olmak üzere diyor. Bir dostumuz Karamürsel'de bir iş insanı, bütün yatırımı bana ait olmak üzere ben Karamürsel'de yer gösteririm, marina yapayım. Ama Karamürsel'de bunu yapayım derken şunu da söylüyor. Diyor ki ben yat ekibindeki, yani yat kullanan arkadaşlarımız, dostlarımız bilir. Bir yere gittikleri zaman, durdukları zaman şarap da içecek, namaz da kılacak, rakı da içecek, her türlü sosyal imkanı sağlayabilmesi gerekiyor. Dolayısıyla da bizim burada önceliğimiz ekonomi, başka da bir hedefimiz yok. Biz demin de bize zaman zaman arayan insanlar oluyor, bana ulaşanlar. Semih Bey benim paraya ihtiyacım var, Semih Bey benim işe ihtiyacım var, Semih Bey, biz sosyal yardımlaşma derneği değiliz. Bizim sadece iş insanı olarak, iş adamı olarak sadece kafamızdan geçen Karamürsel'e nasıl ekonomik fayda sağlayabiliriz? Biz kafamızı buna yoruyoruz. Karamürsel'e nasıl proje yaratırız? Bütün derdimiz, amacımız bu. Mevcut durum içerisinde ne yapabiliriz onu hareket etmemiz gerekiyor. Benim her zaman söylediğim bir e, önemli bir olay vardır. Biz bu odanın içerisinde üç ay yaşayalım, şu duvardaki çatlağı göremeyiz. Ama dışarıdan birisi gelir, bu duvardaki çatlağı bize söyler. Biz şimdi Karamürsel'in dışında yaşayan insanlar olarak Karamürsel'in içindeki o çatlakları görüyoruz. Diyoruz ki ekonomi olarak bunlar, bunlar, bunlar bu projelerin yapılması gerekiyor. Ben yıllardır İstanbul'da bir Karamürselli olarak bana ulaşan insanlara iş vermeye çalıştım. Buradaki çoğu dostlarım gibi. Ekmek vermeye çalıştım. Ticaret yaptım. Her şeyin ben Zeki Hanım yirmi yıl önceden on beş yıl yaşımız çıkacak şimdi ortaya, söylemeyeyim. <laughs> Yani e, o...
Benden yaşlı da var bizler rahat.
Efendim? Tamam.
Dolayısıyla biz her şeyimizi öncelikle Karamürsel'den tercih etmeye çalışıyoruz. Karamürsellerle iş yapmaya çalışıyoruz ama bizim buradaki sadece onlarla iş yapmamız ancak bize ulaşanlar ya da sizlere ulaşanlar bir katma değer sağlayabilir. Ama biz bunu daha gün yüzüne çıkalım. Her anlamda, sportif anlamda, tarih anlamında, turizm anlamında, sanayi anlamında her anlamda projeler üretelim. Ve bunların çok örneklerini birazdan böyle konuştukça sizler de mutlaka arkadaşlarımız da önerilerde bulunacak. Ee, benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Karamürsel'le ilgili oradan üniversiteyi bitirmiş ya da askerliğini bitirmiş her gencin mutlaka İstanbul'da ya da şehir dışında yaşayan birilerine ulaşıp çalışmak için bir iş talebi mutlaka var. Ee, amaç ekonomik olarak orayı güçlendirmek.
Hani yatırım konusunda bile insanlar imtina ediyorlar aslında. Oysa ki bizim memleketimiz çok güzel. Şimdi bende bir çiftlik projesi vardı. Bu açıkçası bu oluşuma kadar işte Ege bölgesinde düşünüyordum. Sonra e, yakın bir zamanda geldim memleketime. Yani niye burada olmuyor, niye bir başka yere yerleşiyorum e, diye düşündüm. Dolayısıyla bu oluşumla daha faydalı olacağımızı düşünüyorum.
Dolayısıyla buradaki bütün amacımız bu noktaları, yani nokta atışlar yapmamız gerekiyor. Bu zaten toplantının da amacı bu.
Aslında bunun İstanbul'da olması, böyle bir derneğin İstanbul'da olması, öncelikli olması doğru bir karar. Çünkü neden? Ee, Karamürsel'de olan bir derneğin, ki denendi daha önceden, e, Karamürsel'e pek fazla faydası olmuyor. Neden? İçeriden olayı göremiyorsunuz net olarak. Dışarıdan baktığınız zaman olayın fotoğrafını çok güzel çekebiliyorsunuz. Ve çektiğiniz zaman da hele ki Karamürsel aşkı varsa içinizde, Karamürsel'in o aldığınız nefesin özellikleri varsa Karamürsel'e koşarak götüreceğiniz ve Karamürsel'de yapacağınız o kadar çok güzel işler oluyor ki. Evet, bugüne kadar çok bu türde denemeler pek fazla olmadı. Ee, basit denemeler oldu. Karamürsel'den hep e, herkes uzaktı. Bakın demin çok güzel, ben dinliyorum çünkü deminden beri. Semih Bey güzel bir şey söyledi. İki genç arkadaşımızdan bahsetti. Daha önceden bilmediğinizden bahsettiniz. Ama bu sayede ne oldu? Herkes bir araya gelmeye, herkes elini taşın altına sokmaya başladı. Ki ben Turasan Bey'in e, çok önceden beri de e, biliyorum e, ne kadar uğraştığını, Karamürsel Lisesi için de bir araya getirmek istediğini biliyorum. Bu olay İstanbul'dan başlayıp Karamürsel'e doğru gitmesi doğru bir olay. Ve Karamürsel'de ben çok şeyin çok farklı olacağına inanıyorum. Ee, inşallah bu başladığı hızla devam eder, daha da hızlı bir şekilde e, zirveye ulaşır.
Siyaseten bir şeyler bir yere kadar çözülebiliyor. Çünkü hangimiz siyasetin içinde olursak olalım, buradaki herkes Belli bir süre sonra bir yerden sonra kısıtlanabiliyor. Çünkü bir e, A veya B, C partisi altında oluyor insanlar. Kısıtlanıyor yapacakları ister istemez. O yüzden bu yolla bunların ufkunun açılacağı, o vizyonun sağlanabileceğini düşünüyorum. Hani ben de çok faydalı olacağını e, kanaatindeyim o yüzden.
Kadınları daha çok işin içine katmak gerekiyor. Çünkü Karamürsel'de bu yapı yok. Yani bayan hiçbir zaman çok işin içinde değil. Hep evde oturu, oturmuşlar galiba. Hani biz İstanbul'dakiler dışında gibi nadir de olsa daha fazla kadınlar işin içine sokulabilir. Şeyde haklısınız, e, hani yardım derneği değil ama mutlaka kendi bu tarz bir çatı altında kendi Karamürsellilerimize de yardım edebilmeliyiz.
Sizi kutluyorum. Bunu demekle laf kabadayılığı yapmak istemiyorum. Sizi yürekten kutluyorum. Buraya gelenlere minnettarız. Hanım, hanımefendiler, beyefendiler, sizler bizim öz kalbimizsiniz ya. Bunu götürün ya. Sizden tek ricam. Size sevgiyle, saygıyla bütün kalbi hürmetlerimi ifade ederek Allah'a ısmarladık.
Çok sağ olun.